Herkese merhaba. Eagle Metal olarak telekomünikasyon endüstrisi için birinci seviye tedarikçi olan bir şirketiz. 1989'dan bugüne yetkinliğimiz ve uluslararası bakış açımız Avustralya, Avrupa, Japonya ve ABD'nin ünlü markalarıyla çalışma fırsatı elde ettik. İşlerimiz büyüdükçe üretim kapasitemizi genişletmeye karar verdik. 1995 yılında Çin'de üretim tesisimizi kurduk. 2008'de faaliyetlerimizi Tayvan'a getirdik ve rotamızı endüstriyel ürünlere çevirdik. 2010 yılında metal alaşım süreçleri ve kalite kontrollerindeki engin deneyimimiz sayesinde DirecTV'ye uydu antenleri tedarik etmeye başladık. Şimdi her 4 Direct to Home uydu anteninden biri Tayvan'daki fabrikamızdan gönderiliyor. Kalite kontrole verdiğimiz önem ile 2016'da Çin Cumhuriyeti Fine Merchant ödülüne layık görüldük. Bir yıl sonra satışlarda 150 milyon Amerikan dolarına ulaştık. 2018 yılında üretim kapasitemizi genişletmek için CNC tezgahlarına yatırım yaptık. Six Sigma ve FMEA gibi uluslararası standartları ve süreçleri takip eden sıkı kalite kontrollerimizden tutarlı ve kusursuz ürünler elde ediyoruz. Üst düzey teknoloji ürünlerinin üretiminin yapıldığı Tayvan'da yer alıyoruz. Tayvan'daki 3 fabrikamız verimli tedarik zinciri operasyonları için temellendirilmiştir. Birincisi işlem tesisimiz her büyüklükteki projeye uygun olarak son teknoloji damgalama makinelerine sahiptir. İkincisi CNC tesisimiz tutarlılığı sağlamak için son derece eğitimli teknisyenlere ve programcılara sahiptir. Son olarak montaj tesisimiz gönderdiğimiz tüm ürünlerin son kalite kontrolünü yaptığımız yerdir. Taahhüdümüz bugüne kadar meyvesini vermeye devam eden 3 temel faktör ile devam etmektedir. Bunlar kalite, tutarlılık ve yenilikçilik. Şirketimiz hakkında daha fazla bilgi almak için web sitemiz eagmetal.com'u ziyaret edebilirsiniz. Teşekkürler.